Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli dostlar, bugünkü videomuzda Hayrettin Tokadi Hazretleri'nin hayatına kısaca değineceğiz inşallah. Hayrettin Tokadi Hazretleri Tokat'ta dünyaya gelmiş. Doğum tarihi net bir şekilde bilinmemektedir. Ancak vefat tarihi olarak 1533 ve 1535 tarihleri rivayet olunmuştur. Hayrettin Tokadi Hazretlerini yetiştiren kişi Çelebi Hazretleri'dir. Hayrettin Tokadi Hazretleri'nin ne kadar önemli bir zat olduğunu biz hocasından ve Hayrettin Tokadi Hazretleri'nin yetiştirmiş olduğu ve şu anda Kastamonu'da metfun bulunan Şabani Veli Hazretlerinden anlıyoruz. Hayrettin Tokadi Hazretleri Tokat'ta eğitim almış. Daha sonraları hocası Çelebi Hazretleri 2. Bayezid'e yakınlığıyla bilindiğinden dolayı İstanbul'a geliyorlar. İstanbul'a gelirken Hayrettin Tokadi Hazretleri'ni de bir öğrenci olarak yanında getiriyor. Tabii ki Hayrettin Tokadi Hazretleri hem İstanbul'da hem de Bursa'da hem İslami ilimlerini tamamlıyor hem de dergah ilimlerini tamamlıyor. İslam ilimlerini tamamladıktan sonra hocası Çelebi Hazretleri kendisini Bolu'ya gönderiyor. Bolu'da irşat faaliyetlerini devam ettirmesi için. Hayrettin Tokadi Hazretleri yaklaşık 10 küsür yıl Bolu merkezde bulunan İmarethane Camisi'nin yanında eğitim vermeye devam etmiş, irşat faaliyetlerine aynı şekilde devam etmiştir. Daha sonraları şurada bulunmuş olduğumuz bu hazireye geliyor. Şu anki metfun olduğu yer ve burada da yaklaşık olarak 16-17 yıl insanlara hizmet ettiği söyleniyor. Şaban-ı Veli gibi büyük zatların da ve Muslihittin Hazretleri gibi o mübareklerin Hayrettin Tokadi Hazretleri ile tanışma serüveni de yine burada oluyor. Hayrettin Tokadi Hazretleri 1533 veya 1535 yılında dünyaya veda ediyor. Rabbim inşallah bizleri şefaatlerine nail eylesin. Allah'a emanet olunuz.